Sakarya'nın Taraklı ilçesinde binbir emekle az sayıda usta tarafından üretilen şimşir kaşık, bakteri üretmemesinin yanı sıra besin değerini düşürmeme özellikleriyle de biliniyor. Zamanın gözde meslekleri arasında olan kaşık oymacılığı günümüzde teknolojinin gelişmesiyle kaybolmaya yüz tuttu. Coğrafi işarete sahip olan kaşığın üretimi ise ustaların orman işletmelerinden aldıkları şimşir ağaçlarını kereste haline getirilmesi neticesiyle üretiliyor. Ağaçlar ıslatıldıktan sonra taslama nacağı ile ham odunlara kaşık taslağı veriliyor. Daha sonrasında kaşık keseriyle iğnek adı verilen inceltme, oyma keseriyle keserleme adı verilen oyma işlemlerinden geçen keresteler kaşık bıçağı adı verilen aparatla yontma yapılarak kaşık şekli veriliyor. Binbir emekle üretilen ve teknolojiye yenik düşen kaşık ilçenin Alballar Mahallesi'nde yaşayan ve kendisini bu meslekte son usta olarak gören yetmiş altı yaşındaki Sabri Özşahin tarafından yapılıyor. Yetiştirecek çırak bulamadığını ve kaşıkları elle yapan ustanın az sayıda olduğunu belirten Özşahin, bu işle uğraşan herkesin makineyle üretim yaptığını söyledi.
İki yerden akıyormuş dar bir havzada. on yaşımdan beri yapıyorum. Şu anda yaşım yetmiş altı, altmış altı sene oldu bu sene. Yani bu bizim kaşıkçılık burada tarihtir gözüm. Tarihten bu yana bu iş devam ediyor. Benim çocukluğumda tabii böyle lamba falan yoktu. Ben çırayla çalışıldığını biliyorum. Ama böyle bu on dört numara lambalar falan çıkınca biz geceleri uyumadık böyle, elektrik değil de yani lamba ışığına daha iyi oldu böyle. bin dokuz yüz doksanlara kadar köyümüzün geçimi yüzde yüz bu kaşık işiydi. bin dokuz yüz doksanlardan sonra yüzde elli yüzde elli oldu. Şu anda ama elde yapılmıyor artık. Bölgede başka kimse yok yani. Elde yapan bir ben varım. Ma-, makinelerde yapılıyor şimdi ama makine kaşığı da bu estetikte kaşık olmaz. Şimdi kaşığın yüzde doksan dokuzu kayın ağacından oluyor. Bizim bölgemiz kayından yapar. Başka bölgelerde her ağaçtan yapıyorlar. Ve, e, en iyi kaşık şimşirden, zeytinden olur. Şimşirden sonra da zeytin gelir. Zeytin de tar-, tarladaki değil, doğadaki zeytin olacak. Yani aşılanmamış zeytin. Aşılandığı zaman ağacın geni değişiyor. Şimdi şimşir kaşıkla yemek yiyen insanda katiyen mide hastalığı, ağız diş sağlığı sorunu olmaz. Bakteri almaz ve üretmez. Şimşirin özelliği bu. Sen, e, mesela midende sorun olsa aç e, doktora desen ki telefonda ben hangi kaşıkla yeme, sana altın kaşıkla yemek ye, ye demez, şimşir kaşıkla yemek yer de. Yani o kadar garanti. Bunun ben şeysini de aldım mesela.
Coğrafi işaretini de aldım. Bir de bunun bir atasözümüz daha var. Kelbaşa şimşir tarak. Bunun tarağını kullanan insanın saçlarında da sorun olmaz. Elektriklenme, kırılma, dökülme, efendim migren ağrısı olmaz. Bunlar hep kanıtlanmış bir şeyler. Bunlar lafta olan bir şey değil. Şimşir tarak altın taraktan, elmas taraktan daha üstündür yani. Şimdi bu el yapımı artık yapamaz oldum. Yani yaş ilerledi. Artık e, bayağı bir fonksiyonlarımız azaldı. Yani bu iş el becerisi. Ben gençliğimde delikanlıyken iki yüz elli tane kaşık yapıyordum günde kayından. Kayından, şimşirden olmaz. Şimşirden motor taksan on beş tane, yirmi tane anca olur. Çünkü ne için? Şimşir ağacı sert ve pürüz bir ağaçtır. Ben dedemin, babamın e, bu paneyirler vardı bizim zamanımızda. Atla, eşekle Bolu'ya, e, Bolu'nun Gerede ilçesine, oralara paneyirler yirmi gün sürerdi. Oralara kaşık satmaya gidildiğini biliyorum. Mesela pandemide Amerika'ya çocuklara yemek yemek, şey, mama kaşığı deriz biz ona. Ona yaptım. İtalya şimşiri beğenmedi. Kendisi zeytin gönderdi. Zeytinden yaptım İtalya'ya. İngiltere'ye de cevizden yaptık. Yani onlar da cevizden istediler. Son zamanlarda bakın üç beş senedir ben telefonla satıyorum. Benim ürünümü Taraklı'da bulamazsınız şu anda. İlle de ille insanlar iki kaşık yaptırmak için bayramdan önce on tane araba vardı bir pazar günü. Ta Silivri'den insan geliyor buraya. Yani benim internette çok belgesellerim var, telefon numaralarım var. Oradan buluyorlar. Herkes günde üç dört tane telefon alırım. Ben anca onlara yetiştiriyorum artık. Benim ürünümü başka pazarlarda falan bulamazsınız. Sipariş üzerine çalışıyorum dediğim zaman daha iyi olur yani. Şu anda fiyatlarım, çocukların yemek yeme dediği kaşıklar, mama kaşıkları kırk lira. Bizim e, yemek yeme, insanın yemek yeme kaşığı altmış lira. Karıştırma kaşıkları seksen lira. Kepçe dediğimiz en büyükleri kepçeler yüz lira. Şu andaki piyasa bu sene, bu seneki piyasa öyle ama seneye ne olacağını onu da ben bilmiyorum yani.